Evet arkadaşlar, bu videomuzda molekül geometrisine bakmış olacağız. E, molekül geometrisini incelerken VSEPR kuramı dediğimiz bir kurama göre inceleme gerçekleştirmiş olacağız. VSEPR kuramına göre bir moleküldeki bağlayıcı elektron çifti ile bağlayıcı olmayan elektron çifti birbirini itiyor ve atom çevresinde elektron çiftleri bu itmeyi en aza indirecek şekilde konumlanıyorlar. Bu şekilde moleküllerin geometrileri ortaya çıkmış oluyor. Şimdi biz çeşitli örnekler üzerinden bu geometrilere ve VSEPR gösterimlerine bakmış olacağız. İlk olarak berilyum hidrürle başlayalım. Burada berilyum atomu merkezde konumlanacak. Diğer hidrojen atomları en uzak konumda yer alacak şekilde e, berilyum atomunun etrafında bulunacaklar ve böylece bizim bu şekilde gördüğümüz bir yapıda bağ açısı yüz seksen derece olacak arkadaşlar. yüz seksen derecelik açıyla birbirlerini itebilecekleri en uzak seviyede yer alarak geometriyi oluşturmuş olacaklar. Devam edelim. Bor hidrüre bakalım. Bor hidrüre baktığımda yine bor atomunu merkeze yerleştireceğim. Hidrojen atomlarını birbirlerinden en uzak olacak şekilde konumlandırdığımda bir tam açı üç yüz altmış derece biliyorsunuz. Ve bu üç tane atomun birbirinden en uzak olabilmesi için aralarındaki açının yüz yirmi derece olması gerekiyor. Dolayısıyla bor hidrürde molekül geometrisine baktığımız zaman hidrojen atomları arasındaki açı, yani bağlar arasındaki açı yüz yirmi derece olarak belirlenmiş oluyor. Devam edelim arkadaşlar örneklerimize. Burada öncelikli olarak C H dört molekülüne bakacağız. Şimdi biz C H dört molekülüne baktığımız zaman e, karbon atomunu merkeze yerleştirdik. Daha sonrasında yukarıya doğru bir hidrojenimizi yerleştirdik. Sonrasında bir tane hidrojenimizi yine kağıt düzlemi üzerinde gösterdik. Düz çizgiyle gösterdiğimiz bağlar kağıt düzlemi de, kağıt düzleminde yer alan hidrojenleri ifade edecek. Burada kamayla e, bir yapı göstermiş olacağız. Bir tane hidrojeni bu şekilde göstermiş olacağız. Bir tane hidrojeni de kesikli çizgilerle göstereceğiz. Şimdi kama şeklinde gösterdiğimiz hidrojen kağıt düzleminden bize doğru olduğunu, diğer hidrojen de kağıt düzleminden arkaya doğru olduğunu varsayalım. Bu şekilde bir geometri oluşmuş olacak. Çünkü bu bir uzaysal formüldür. Uzaysal formüldeki gösterim bu şekilde olur ve biz C H dörde baktığımızda atomlar arasındaki e, atomların karbonla yapmış olduğu bağlar arasındaki açının yüz dokuz buçuk derece olduğunu görüyoruz arkadaşlar. yüz dokuz buçuk derecelik bir açı gerçekleştirmiş olacak.
Dikkat edersek öncelikli olarak merkez atomun etrafında e, bağ yapmamış elektron çifti olmayan molekülleri tercih ettik. Önce iki tane atom, üç tane atom ve dört tane atoma baktık ve burada net olarak gördüğümüz bir şey var. Bağ sayısı arttıkça bağlar arasındaki açı doğal olarak düşmeye başladı. Şimdi bir sonraki örneğimizde amonyağa bakalım arkadaşlar. Amonyakta merkezde ne olacak? Bir azot atomu olacak. Azot atomuna baktığımız zaman burada biz yine uzaysal formül gösterecek olursak arkadaşlar bir tane hidrojen atomunun kağıt düzleminin arkasına doğru olması gerekecek. Bir tanesi kağıt düzleminden dışarıya doğru olması gerekecek ve bir tanesi de kağıt düzleminde olması gerekecek. Peki azotun üzerinde bir de ne olacak arkadaşlar? İki tane bağ yapmamış elektron çifti olacak. Böylece molekül geometrisi oluşacak. Bizim bağ yapmamış elektron çiftlerimize baktığımız zaman bu elektron çiftleri bağ yapmış elektron çiftlerine göre daha yüksek itme gücüne sahip olduklarından dolayı N H üçteki atomlar arası açı arkadaşlar yüz yedi virgül beş dereceye gelmiş olacak. Dikkat edersek e, buradaki metanda açı yüz dokuz buçuk dereceydi. Amonyakta bağ yapmamış elektron çifti daha fazla iteceğinden dolayı ne oldu arkadaşlar? Bu açı yüz yedi buçuk dereceye gelmiş oldu. Devam edelim. Su molekülüne bakalım arkadaşlar. Suda merkez atom olarak oksijenimiz var. Oksijen atomuna bağlı iki tane hidrojen atomu olacak. Bu hidrojen atomunu gösterdiğimizde arkadaşlar burada tabi uzaysal formül olarak bakacaksak hidrojenlerden bir tanesini bizde doğru, bir tanesini de kağıt düzleminin arkasına doğru göstermemiz gerekiyor. Bağ yapmamış elektron çiftlerini de bu şekilde yerleştirdik. Burada iki çift bağ yapmamış elektron olduğuna göre biz itmenin daha kuvvetli olmasını, yani bağ açısının amonyağa göre daha düşük olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla buradaki bağ açımız da arkadaşlar yüz dört virgül beş derece olacak şekilde ayarlanmıştır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz molekül geometrisinde V S E P R'in önemli olduğundan bahsetmiştik. V S E P R gösteriminde kullandığımız bazı harfler ve bu harflerin e, anlamları var. Biz A harfini merkez atomları ifade etmek için kullanacağız. A harfi merkez atomu göstermiş olacak. Burada X ile gösterdiğimiz şey e, merkez atoma bağlı atom ya da atom gruplarını ifade edecek. Merkez atoma bağlı Atom ya da atom grupları. Buradaki E harfi de molekülde merkez atomun çevresinde yer alan ortaklaşmamış elektron çiftini ifade edecek. Merkez atomdaki ortaklaşmamış elektron çiftini ifade eder diyoruz. Şimdi biz VSEPR gösterimine sahip olan bir molekülün geometrisini doğal olarak ne yapacağız arkadaşlar? Belirleyebileceğiz. Şimdi bununla ilgili çeşitli örnekler, geometrileri, VSEPR'lerini e, içeren bir tablo oluşturalım hep beraber. Örneklerimiz var. Diğer şekillerine kendimiz karar vermiş olalım. Şimdi İlk molekülümüz C H dört molekülü. C H dört molekülünün uzaydaki yapısına baktığımız zaman karbon atomları arasında ikili bağ ve bu taraflarda hidrojen atomlarının olduğunu göreceğiz. Şimdi burada şunu düşünebiliriz. Biz merkez atom olarak ne seçeceğiz? Ya da iki tane merkez atom seçebiliyor muyuz? Hayır. Buradaki karbon atomlarından bir tanesini merkez atom olarak belirledik. Diyelim ki bu karbon atomunu merkez olarak belirledik. Buraya bağlı olan yan grupları seçeceğiz şimdi. Kaç tane yan grup bağlı? Bir hidrojen, bir hidrojen ve buradakinin tamamını bir yan grup olarak aldığımızda üç tane yan grup belli. O zaman bizim VSEPR gösterimimizde nasıl ifade etmemiz gerekiyor? Merkezde bir tane atom olmak zorunda. A dedik. üç tane yan grup bağlı. O zaman ne olacak? A X üç olacak. Eğer herhangi bir molekülün VSEPR gösterimi A üç şeklinde ise bunun geometrik şekli üçgen düzlemsel olarak adlandırılır. Devam edelim arkadaşlar. C H dörde bakalım. C H dörde baktığımızda az önce uzay şeklini çizmiştik C H dördün. Ne olması gerekiyordu? İki tane hidrojenin kağıt düzleminde olması gerekiyordu. Bir tanesi kağıt düzleminden dışarıya doğru, bir tanesi kağıt düzleminden arka tarafa doğru olması gerekiyordu. Buraya baktığımız zaman merkez atoma yine karbonu aldım. Merkezdeki karbon atomunu aldım. Dolayısıyla VSEPR gösterimi yazarken ne yaptım? A. Toplamda dört tane grup bağlı. O zaman ne oldu? A X dört yapısı oldu. Eğer bir molekül A X dört yapısına sahipse molekül geometrisi arkadaşlar düzgün dört yüzlü olmak zorunda.
Devam edelim bir sonraki örneğimizde. Bir sonraki örneğimizde etilen molekülünü görmüş olacağız. Yani C iki H iki yapısını göreceğiz. C iki H ikinin uzaysal formülüne bakalım arkadaşlar. Karbon atomları arasında üçlü bağ olacak. Hidrojenler her iki tarafta yer almış olacak. Yine merkez atom olarak herhangi bir tanesini seçeceğiz. Sağ taraftaki karbon atomunu merkez olarak seçtiğimde bir, iki tane yan grup bağlı. iki tane yan grup bağlıysa VSEPR gösterimine baktığımda A X iki olacak. Eğer VSEPR gösterimi A X iki şeklinde bir molekülden bahsediyorsak bu molekül arkadaşlar doğrusal bir yapıya sahip olacak. Devam edelim. C H iki O'dan bahsediyor olalım arkadaşlar. C H iki O'dan bahsedelim. Bu molekülü de hemen uzaysal formülüne bakalım. Baktığımız zaman ne olacak? Oksijenler çift bağlarla bağlanmış olacak. Hidrojenler de sağlı ve sollu olarak şekillenecekler. Burada arkadaşlar merkez atom olarak karbonu seçeceğim. Merkez atomu bağlı olarak bir, iki, üç tane grup var ve merkez atomun üzerinde bağ yapmamış elektron çifti yok. Dolayısıyla VSEPR gösterimine A X üç yapısını yazmış olacağım. Şimdi eğer bir yapı A X üç şeklindeyse bu yapı ne oluyordu arkadaşlar? Üçgen düzlemsel oluyordu. Yukarıda da gördük. Dolayısıyla bu yapı ne olacak? Üçgen düzlemsel bir şekle sahip olacak. Devam edelim arkadaşlar örneklerimizle. Burada yeni örneğimiz asetik asit. Asetik asitin uzay formülüne bakmış olalım isterseniz öncelikli olarak. Ondan sonrasında da molekül geometrisine bakalım. Şimdi merkeze karbon atomunu yerleştirdim. Bir tarafta oksijen çift bağ yaptı. Diğer tarafta O H var ve dikkat edersek hidrojen atomu var. Bu şekilde bir yapı olduğunda ben yine bu yapının merkez atomuna karbonu yerleştireceğim. Tabi burada ben düz olarak çizdim ama aslında açılı olarak olması gerekiyor buradaki O H ve hidrojenin. Dolayısıyla merkez atomu A olarak belirttim. üç tane bir, iki, üç tane yan grup var. A X üç şeklinde bu yan grubu belirttiğimizde yine benim molekülümün geometrisinin ne olması lazım arkadaşlar? Üçgen düzlem, üçgen düzlemsel olması lazım. Devam edelim. Bir sonraki örneğimizde amonyağa bakalım arkadaşlar. Amonyak yapısını da az önceki örneklerde göstermiştik. O yüzden hızlıca çizelim. Merkezde azot oldu. Burada bir tane hidrojen, yine dışarıya doğru bir hidrojen olacak ve aynı zamanda bir tanesi de düzlemden arkaya doğru olacak. Burada merkez atomumuz kimdi arkadaşlar? Azottu. Azotu merkez atom olarak yazdım. A. Kaç tane yan grup bağlı? bir, iki, üç tane yan grup bağlı. X üç. Ama bu sefer dikkat etmem gereken bir şey daha var. Merkez atomun üzerinde bağ yapmamış elektron çifti var. Bunu da E olarak belirtmem gerekiyor. Eğer herhangi bir molekülün e, VSEPR gösterimi A X üç E şeklinde ise bunun molekül geometrisi üçgen Piramittir arkadaşlar. Son olarak suya bakalım. Suya baktığımızda da yine merkez atom olarak oksijeni yerleştireceğim. Oksijenin etrafına iki tane hidrojen ki bu hidrojenlerden bir tanesi kağıt düzleminden arkaya doğru, bir tanesi kağıt düzleminden bize doğru olması gerekiyor. Burada iki tane de ortaklaşmamış elektron çiftimiz vardı. Şimdi bunun VSEPR gösterimini yazarken merkezde kim var arkadaşlar? Oksijen atomu var. Dolayısıyla merkeze A dedim. Sonra iki tane yan grubun bağlı X iki dedim. bir, iki tane ortaklaşmamış elektron çiftim bağlı E iki dedim ve bu şekilde VSEPR gösterimini sağlamış oldum. Eğer herhangi bir molekülün VSEPR gösterimi A, X iki, E iki şeklinde ise geometrisi arkadaşlar kırık doğru olmak zorunda. Evet e, sevgili arkadaşlar, bizim karşımıza çıkan sorularda biz özellikle her birinin uzaysal formülünü yazmakta zorluk çekeceksek eğer ne yapmamız lazım? VSEPR'lerin molekül geometrileriyle olan ilişkilerini iyi bilmemiz lazım. O yüzden bir tablo üzerinden size bunu özetlemeye çalıştım. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, kimya videoları içinde video oynatma listesinden bütün videoları görebilirsiniz. Hepinize başarılar.